İyi günler. Damga TV'den herkese selamlar, sevgiler. Şu an Damga'nın Beylikdüzü'ndeki merkez stüdyolarından sesleniyoruz. Bugün çok önemli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Türkiye Değişim Partisi lideri Sayın Mustafa Sarıgül aramızda. Sayın Sarıgül hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık. Gelirken biraz trafikten şikayetçi oldunuz. Siz İBB Başkan adaylığı da yaptınız ve kıl payı kaybettiniz. Kazanmış olsaydınız bu trafik bitecek miydi? Trafik çekiş.
Şöyle, kademeli olarak bitecekti. Bir anda, bir günde, bir saatte, 2 yılda trafiği bitirmek mümkün değil. Yılların bir ağırlığı var ama trafik bitebilir. Toplu ulaşıma ağırlık vermek lazım. Hava raylara ağırlık vermek lazım. Lastikli araba sayısını değil, toplu taşımayı artırdığımız zaman İstanbul'un trafiğini rahat çözeriz. Bunun için Tokyo'ya gidip lütfen bakın. Tokyo'da insanlar, milyonlarca insan o trafiği nasıl çözmüşler? Türkiye Değişim Partisi anlayışında çözülemeyecek sorun yoktur, çözemeyecek insanlar vardır. Biz bugün niye buraya geldik Mehmet Beyciğim? Damgayı vurmak için geldik.
Ne mutlu size.
Ama biz o damgayı güzelliğe vururuz, barışa vururuz, özgürlüğe vururuz. Biz o damgayı demokrasiye vururuz. Biz o damgayı vurarken taraf olmayız. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak ne varsa yeminliyiz. Sadece gerçekleri konuşacağız ve sadece gerçeklerin altına damgayı vuracağız.
Yola çıktığınızda dediniz ki biz en kısa sürede iktidar olacağız. Sonra sanki biraz görüş değiştirdiniz. Öncelikle ana muhalefet olacağız, sonra iktidar olacağız dediniz.
Hiçbir zaman görüş değiştirmedik, görüş değiştirmeyiz. Görüşlerimizi revize ederiz. Gerçekçi görüşlerimiz olur. Çünkü görüşleri revize etmeyenler, görüşleri zaman içerisinde teknik ve teknolojik, ülkenin siyasal, sosyal, ekonomik, toplumsal problemlerine göre değiştirmeyenler futbol takımı tutar gibi siyaset yaparlar. Bu da ülkeyi hiçbir zaman ileriye götürmez. Mesela girer girmez baktım, çok kıymetli bir takımı tutuyorsunuz. Fenerbahçe'yi tutuyorsunuz. Yani sizin gibi akıllı, zeki bir insan demek ki küçükken güzel bir takım seçmişsiniz. Devam ediyorsunuz. Mutlu olmanızı isterim. Ama hayatınız boyunca üzüldüğünüzü de görüyorum. Mesela bir UEFA Kupası alamadığınız için üzgünsünüz. Bir Şampiyonlar Ligi finalini oynayamadığınız için üzgünsünüz. Barcelona'yı Barcelona'da kendi sahalarında 2-2 berabere kalamadığınız için de gol atamadığınız için belki üzgünsünüz. Belki öylesine bir bakarsınız ki Hertha Berlin maçında, efendim söyleyeyim Schalke 04 maçında arzu ettiğiniz sonuçları Paris Saint-Germain maçında alamadığınız için üzgünsünüz. Biz de o nedenle Futbol takımları ayrı bir şeydir, siyaset ayrı. O bir renktir. Ben mesela Galatasaraylıyım, siz Fenerbahçelisiniz. Galatasaray olmadan keyfi olmaz, Fenerbahçe olmadan, Beşiktaş olmadan keyfi olmaz. Rekabette mutluluk vardır, rekabette enerji vardır. Ama biz ilk önce muhalefetin birinci partisi olacağız, sonra da iktidar olacağız. Neden bu görüşlerimizi revize ediyoruz? Çünkü bakıyoruz, yapılan kamuoyu anketlerinde, yapılan çalışmalarda vatandaşın %17'siyle 21'i diyor ki ben oy verecek parti bulamıyorum diyor. Kararsızım diyor. Ona da bazı partiler diyor ki Türkiye'de yüzen oylar var. Onu diyenler kim biliyor musunuz? Gerçekleri sağlayanlar, saklayanlar. Onu diyenler kim biliyor musunuz? Bugünkü iktidar partisi. Onu diyenler kim biliyor musunuz? Bugünkü muhalefet gözüken partiler. Yıllar boyu muhalefet gözüken partiler. Hayır. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak diyoruz ki Türkiye'de yüzen oy yok. Küsen oy var. Küsen, küsen. Küsen oy, küsen. Küskünlük ne demek biliyor musunuz? Kalbi kırılmıştır. Kalbi kırılan artık kolay kolay dönmez. Bir laf edersiniz, o kalbini kırarsınız. Bir laf edersiniz, öyle kelime edersiniz ki o kalbin sahibi olursunuz. O nedenle Türkiye'de %20 küsen oy var. İnşallah o küsen oyların adresi de biz olacağız. Vatandaşa bakıyoruz. Diyor ki ben iktidardan bıktım. İktidar yoruldu. İktidar enerjisi bitti. Ama bu güzel devleti yönetecek olan kadrolar kim? O devleti yönetecek olan parti kim? O partinin başkanı kim? O partinin kadroları kim? O partinin siyasal, sosyal, ekonomik, toplumsal görüşleri kim? O görüşleri iyi bir şekilde anlatacak olan parti şu anda inanın ki tek parti Türkiye Değişim Partisi. Çünkü biz Türkiye'nin en demokratik kitle partisiyiz.
Peki efendim, kadro dediniz, ekip dediniz. Türkiye Değişim Partisi'nde şu an sizin dışınızda çok fazla bir kısa sürede kuruldunuz gerçi. Türkiye'nin tanıdığı siyasilerden pek renkler göremedik. Diğer siyasi veya biz görmedik.
Göremediniz mi, göstermiyorlar mı? Hayır, siz göremediniz değil, göstermiyorlar.
Göremedik diyoruz biz.
Çünkü televizyonlar bakıyorsunuz ikiye bölünmüş.
İkinci sorum, yapılanmada Türkiye'nin neresindesiniz? Şu anda yüzde kaçına hitap ediyorsunuz teşkilatlanmada? Mesela İstanbul'da her ilçede bildiğim kadarıyla teşkilatınız yok. Her ne kadar mesela yeni isim vermeyeceğim, yeni kurulan birçok partiden daha hızlı ilerlemenize rağmen bunu merak edenler de olur. Yapılanmada Türkiye Değişim Partisi Türkiye'nin neresinde?
Şöyle Damga gazetesi ayrı, televizyonu ayrı.
Damga gazetesinde olduğumuz zaman sohbetlerde bunları konuşma hakkınız var. Ama Damga televizyonunda olduğumuz zaman hele hele canlı yayın olsa Mehmet Bey gibi bir kardeşimizin böyle bir konuşma hakkı yok. Böyle bir soru sorma da Mehmet kardeşime biraz sığ kalır. Çünkü benim bildiğim Mehmet kardeşimi ben 94 yılından beri tanıyorum. Bilgisi, becerisi, yetenekleri, azmi, enerjisi, dürüstlüğü. Bir konuğu geldiği zaman da o konuğunun soracağı sorularının siyasal, sosyal, ekonomik, toplumsal detaylı bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bu tespit, bu bir tecrübe ve bir nasihat.
Sağ olun. Sorun değil.
Geçen başka bir şey anlattım. Onun için Türkiye Değişim Partisi şu anda 56 ilde teşkilatlarını kurmuş. 56 il konuşuyorum. İstanbul'un 22 ilçesinde de örgütlenmesini tamamlamış. Türk siyasi hayatına yeni katılan partiler içerisinde en güçlü teşkilat ağı olan bir parti. Bir başka şey şu, biz İstanbul'u yarın sabah 39 ilçesini bitirebiliriz. Ama bir ilçemiz var ki 4 arkadaş talip. Bir ilçemiz var ki 6 arkadaş talip. Onların hepsine bakıyoruz.
Seçici davranıyorsunuz.
İnanın ki çok seçici davranıyoruz. Bir de bizim ölçülerimiz var. Yani biz herkesi temsil eden bir partiyiz. Biz bir tarikat partisi değiliz. Biz bir etnik köken partisi değiliz. Biz böyle aşırı milliyetçiliği kullanan bir siyasi parti değiliz. Biz sağ elimizle sol elimizi birleştiren, barış, özgürlük, demokrasi, insan hakları diyen, herkesi kucaklayan bir siyasi partiyiz. Biz sadece kıyıların partisi değiliz. Biz sadece bir bölgenin partisi değiliz. Biz bütün Türkiye'nin partisiyiz. O nedenle bizim bütün arkadaşlarımızın, Türkiye Değişim Partimizdeki arkadaşlarımızın herkesi kucaklayacak olması lazım. Türkiye Değişim Partisi'nde gelen arkadaşlarımız geriye bakmazlar, hep ileriye bakarlar. Bizim çünkü ana ilkelerimiz şu: Atatürk ilkelerine bağlı, Cumhuriyetin değerlerini geliştirip güçlendiren, inançlara saygılı laikliği savunan, üretimi destekleyen, sanayicimizin, tüccarımızın, esnafın yanında olan ama alın teri ve emeğin hakkını veren, evrensel hukuk kurallarına uyan, hudut ve bayrak birliği diyen Türkiye Cumhuriyeti'nin en demokratik kitle partisidir.
Peki efendim, partinin tüzüğünü, yöntemini, görüşünü hazırlarken faydalandığınız neler, hangi kaynaklar oldu? Bir ekip çalışması mı oldu? Yılların birikimi mi oldu? Böyle bir soru sorsam.
İnanın ki yılların birikimi çok önemli, çok teşekkür ediyorum ama biz daha çok Alman Sosyal Demokratlarının Programından olağanüstü yararlandık. Özellikle Schröder'in, Willy Brandt'ın programlarından çok yararlandık. Ben hatta gittim birebir Berlin'de 5-6 gün bu konuda yoğun bir çalışma yaptım. Daha sonra İskandinav ülkelerinden biz Danimarka'yı özellikle örnek aldık. Ve Türkiye'nin en demokratik kitle partisi. Mesela biz delege ağalığını kaldırdık. Delege demokrasi aldatmacasını kaldırdık. Mesela eskiden olsa bu kelimeleri kullanırken daha sinkaflı kelimeler kullanırdım. Şimdi konuşma dilimizi de değiştirdik. Türkiye Değişim Partisi asla rakiplerini eleştirirken sinkaflı bir konuşma yapmayacak. Biz her zaman sevgi dilini, barış dilini kullanacağız. Mesela ilçe başkanlarımızı delegeler seçmeyecek. İlçe başkanlarımızı partiye kayıtlı bütün üyeler seçecek. Genel başkanı 1300 delege, 1000 küsür delege rakam vermeyeyim, 1300, 1000 küsür delege seçmeyecek. Genel başkanı Türkiye'de partiye kayıtlı bütün üyeler seçecek. Bu Türkiye'de bir reformdur, bu Türkiye'de bir yeniliktir. Şöyle bir şey düşünün, koca Türkiye'nin kararına 1000 tane delege karar verebilir mi? 1300 tane delege karar verebilir mi? Onun için bir genel başkan kendisini partiye kayıtlı üyelerine emanet edemiyorsa millete nasıl emanet edecek? O nedenle partiye kayıtlı üyeler seçecek. Tam demokrasi geliyor, değişim geliyor.
Peki efendim, biz Mustafa Sarıgül'ü son günlerde sosyal medyada çok aktif görüyoruz. Bu paylaşımlarınız bazı kesimlerin ilgiye odağı olsa da bazı kesimlerde tepki gösteriyor. İsim vermeyeceğim, özellikle medya dünyasında.
İstediğin her türlü isim verebilirsin.
Evet, şimdi benim sorum şu olacak. Bir, bu paylaşımlar bir tercih mi? Bir ekip çalışması mı? Sosyal PR çalışması mı? Yoksa hani hasbelkader paylaşılmış bir şey mi? Çünkü bazı görüntülerde benim de eleştirdiğim yanlar oldu. Tabağın silinmesinde, arkada golf sahasının olmasında benim de eleştirim oldu.
Çok memnun olurum, çok memnun olurum. Sizin eleştirinizi de almak isterim. Çok memnun olurum.
Hani biraz sanki ben mesela geçen gün başka bir siyasi isim vereyim.
Çok memnun olurum.
İBB Başkanı İmamoğlu'nun tweetiyle ilgili de soru soruldu bana. Dedim ki Ekrem Bey bu tür gündeme gelmeyi, gündeme düşmeyi seviyor. Bazen de insanların siyasi hareketidir bu. İsim karıştırılır, görüntü karıştırılır. Mustafa Sarıgül bunu bir tanıtım videosu olarak mı çekiyor? Gerçekten o mesajlarını başka yerde verebilirdiniz. Sizin için çok zor bir durum değil arkanıza bir tarlayı, mısır tarlasını falan almak.
Ben inanın ki bunların tamamı doğal, hiçbir şekilde alt hesaplaması yok. O gün ben orada evde yemek yerken kardeşim bir şey söyleyeyim. İsraf, israf. Ben fakirlikten geliyorum. Fakirliğin ne demek olduğunu biliyorum. Bize öğretilen tabakta yemek bırakılmaz. Tabakta yemek bırakmak günahtır.
Siliyorsun. Onun adı da İslam dininde sünnet-i seniyedir. Bunu herkes keşke yapsa. Yazık günah. Bakarsın tabakta yemek bırakır. Yazık günah kardeşim. Bu böyle, ben böyle bir şey öğrenmedim. Bu gayet doğal yaptığımız bir şey. İkincisi, Antalya İktidar Hazırlık Merkezi'ni açtım. Bir arkadaşımız bizi davet etti. Oteline geçtik. O arada da tarım konuşuyoruz. Başladılar işte Bill Gates tarım diyor. Kardeşim aylardır ben tarım konuşuyorum. Yani Bill Gates konuştuğu zaman tarım oluyor da Sarıgül konuştuğu zaman niye tarım olmuyor? Siz benim konuşmamın içeriğine bakın. Yok, golf sahasının arkasında söylenmiş, orada söylenmiş. Yani bir denizin ortasında, bir geminin içerisinde tarımla ilgili bir laf edemez misiniz? Hayvancılıkla bir laf edemez misiniz? Onun için ona bakmak lazım. Bu eleştiriyi yapan...
Şarkılara ne diyorsunuz, türkülere?
Aa, şarkılar çok güzel. Saza niye gelmedin, söze niye gelmedin? Her tarafı allı morlu, güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edecek.
Ama biraz sanki şarkılarda uyum sağlamıyor Sayın Başkanım.
Hayatım şöyle bir şey ya, yoğunlukla alakası yok.
Yoğunluktan mıdır ne?
Ben türkü bilmem, ben sözlerini bilirim. Kara tren gecikir, belki de hiç gelmez. Dağlarda sanılır, bu garibin derdini. Bunu nakaratlı söylemek, notayla söylemek başka bir şey. Sen bana desen ki efendim senfoni orkestrası ya da Beethoven, dinleyenlere saygı duyuyorum, ben anlamam. Bana doğru desen ki indim havuz başına, bir kız çıktı karşıma, sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma.
Harika.
Ama bunu mesela nakaratlı söylesem bu benim işim değil. Ama ben Türk sanat müziği dinlemekten, Türk halk müziği dinlemekten keyif alıyorum. Bana Ağrı Dağı'nın eteğini desen saatlerce dinleyebilirim. Ama ben bunun notasıyla ben müzisyen değilim ki, müzisyenlere saygı duyuyorum ama ben bunları dinlemekten keyif alıyorum. Biz sevgili Mehmet, Türkiye Değişim Partimizde her şeyin doğalını yapacağız. Nasılsak öyle yapacağız. Milletimizin takdirine bırakacağız. Hiç böyle yapmacık asla bir şey kesinlikle yapmayacağız. Çünkü sonuçta karşıda Gençlik Kolu Başkanı var, ilçe başkanı var, il başkanı var, parlamenter var, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi var, kanunlar var, kararlar var, soru önergesi var, meclis araştırması var, gündem dışı konular var, Plan Bütçe Komisyonu var, Sanayi Komisyonu var, KİT Komisyonu var. Uzun yıllar süren birlikte yaptığımız yerel yönetimlerdeki Şişli modeli ve başarı var. Ben sadece tecrübemi ulusumla paylaşacağım. Bu tecrübemi paylaştığım zaman da inanıyorum ki milletimiz bizim çağrımıza evet diyecek. Birkaç isim söyleyeyim izin verirseniz. Yakında kamuoyu tanıyacak. Bayındırlık Bakanlığı Müsteşarı yapan, Karayolları Genel Müdürlüğü, DS Genel Müdürlüğü yapan, uzun yıllar ülkemizde Avrupa Birliği'nde görev yapan Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sabri Erbakan. Gene Anavatan Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllar Grup Başkan Vekilliği yapan, Adana Milletvekilliğimiz yapan Uğur Aköz Bey. Gene Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilliği yapan, sayısız komisyonlarda çalışan, teşkilatlanma konusunda Türkiye'nin en önemli isimlerden bir tanesi olan Sayın Hasan Aydın.
Doktor Murat Aziz Hatipoğlu, devlet planlamada uzun yıllar çalıştı. Devlet planlamada uzun yıllar görev yaptı. Bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle ekonomi alanında ülkedeki yakında tanıyacaksınız bambaşka isimlerden bir tanesi. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok değerli bir iş adamı. Ama Almanya'da Malatya Spor, Amerika'da Malatya Spor okudan, burada sporda, sanayide, sağlıkta önemli çalışmalar yapan Sayın Teoman Mutlu. Gene bakıyorsunuz Siemens'in, Bosch'un, Gaggenau'nun, birçok dünya çapındaki markanın İstanbul gibi bir yerde sayısız mağazaları olan, binlerce insan çalıştıran Genel Başkan Yardımcısı sevgili Şaban Gürbüz bizim Genel Başkan Yardımcımız.
Maşallah.
Gene baktığınız zaman bir hoca, bir bilim adamı, bir önemli bir isim, Almancasıyla, Fransızcasıyla Doktor Oğuz Atay, Oğuz hocamızı göreceksiniz. Sağlık Bakanlığı'nda müthiş bir başarı olacak.
Oğuz Bey'i çok iyi tanıyorum.
Yine Almancasıyla, Fransızcasıyla, İngilizcesiyle, İtalyancasıyla, İspanyolcasıyla kadın hakları konusunda çok önemli bir girişimde olan Bayan Moniki Peker bizim kurucumuz. Biraz daha ilerleyelim. Gerçekten
Medyadan kimse var mı efendim? Medyadan, basından.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa yerel basından sorumlu bir genel başkan yardımcımız var. Görevi sadece yerel basın.
Maşallah.
Başka bir görevi yok.
Merak ettim bu ismi.
Türkiye'de hiçbir siyasi partide yerel yönetimden sorumlu başkan yardımcısı yok.
<laughs>
Kim biliyor musun? Maksut kardeşimiz. Maksut kardeşimiz.
Ha, eski DSP Genel Başkanı.
Tabii eski DSP, Maksut kardeşimiz önemli bir isim.
Çok güzel.
Onun için bizde çok değerli isimler var.
Nokta Gaz dergisini yayınlamıştı.
Çok değerli isimler var. Ama bu isimleri şu anda kamuoyu yeteri kadar tanımıyor. Kurultayımızdan sonra gölge bakanlarımızı açıklayacağız. Biz gölge bakanlarımızı açıkladığımız zaman, gölge bakanlarımızı yurttaşlarımız tanıdığı zaman Türkiye Değişim Partisi'ne olan ilgi ve alaka son derece artacaktır. Her şeyden önce Türkiye Değişim Partisi inan ki konulara, bütün Türkiye'nin konularına en hakim, en hazırlıklı, her konu bize sorulabilir.
Bak. Peki efendim, şimdi Gazete Damga'nın merkezindeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Gazetemizin de bugünkü sayısı burada. Sizden hem kısa bir Damga'yı değerlendirmenizi hem de Türkiye'deki basının bugünkü durumunu değerlendirmenizi rica ediyorum.
Ben Damga'nın kalıcı olmasını istiyorum. Sizi de uzun yıllardan beri tanıyorum. O nedenle özellikle de ziyaretinize geldim. Ben Damga'nın ve sizin objektif davranmanızı istiyorum.
Şeref verdiniz.
Sakın ha sakın bir siyasi partiye mal olmayın.
Bir bakanlıklara mal olmayın, bir yönetimlere sakın ha sakın mal olmayın. Objektif olun, doğru haber neyse onu yapın. İkincisi, çok önemli haber bile gelse lütfen bana gelen, ben mesela sade bana ulaşanların başkanı olmayacağım. Bana ulaşamayanların da haklarını ve hukuklarını koruyacağım. Bu şekilde bir sistem olursa, Türkiye'nin şu anda çok önemli ihtiyacı var. Ben televizyonlara bakıyorum, birçok dostlarımla konuşuyorum. Diyor ki ben o kanalı hemen kapatıyorum diyor. Bu kanalı da hemen kapatıyorum diyor. Niye diyorum? Diyor ki o kanal o haberi veriyor, bu kanalda bu haberi veriyor. Bu doğru bir şey değil. İnsanlar artık objektif istiyor. İnsanlar diyorlar ki ya ben baktığım zaman vicdani kanaatler neyse onu dinleyeyim ve doğrusuna bakayım diyor.
Haberiz.
Yani şimdi bakıyorsun ki medya ikiye bölünmüş vaziyette. Biri A partisinin, biri C partisinin medyası. O zaman esprisi olmuyor ama ben Damga'nın sadece ve sadece gerçeklerin peşinde koşacağına inanıyorum.
Damgaya yeni slogan arıyoruz sevgili başkanım. Pazartesi yeni logoyla. Sloganı Mustafa Sarıgül belirlese ne der?
Damgamızı doğruya, özgürlüğe, demokrasiye vuracağız.
Güzel. Bunu not alalım.
Damgamızı özgürlüğe, demokrasiye ve gerçeklere vuracağız.
Gerçekte çabalayacağız.
Aslında damga iyi bir isim. Çok iyi bir isim.
Bizim biliyorsunuz bir markamız da Haberdar. İkisi arasındaki ticaret.
Yok, haberlerden daha iyi bu. Bu damga var ya, bu damga çok şahlanabilir. Ya damga müthiş bir şey yani.
Damga.
Damgam basarım diyor. Yani damga aslında dürüstlük.
Bütün patentin markası bizde sevgili başkanım.
Damgamı basarım diyor yani. Damgamı basarım diyor.
Mustafa Sarıgül erken seçim bekliyor mu Türkiye?
Ben şu anda erken seçim beklemiyorum. Ben 1922'nin Kasım ayında erken seçim yapılacak. Yani seçimin 6 ay önü alacak aslında.
Pandemiyi Sarıgül nasıl atlatıyor, nasıl geçiriyor? Pandemi sizce nereye doğru gidiyor? Bu önümüzdeki günlerde iyileşme olacak mı? Size pandemi neler kazandırdı, neler kaybettirdi?
Vallahi pandemi bir kere bir biyolojik savaş. Maalesef bir biyolojik savaş. Bu biyolojik savaşı kimlerin başlattığını ileride tarih mutlaka yazacaktır. Pandemi ilk 6 ay Türkiye pandemiyi çok iyi yönetti ama süreç uzadıkça da gerçekten önemli sıkıntılar var. Özellikle pandemi süresi içerisinde. Bir kere pandemide ben ilk 4 ay hayatımda hiç okumadığım kadar kitap okudum. Bana çok büyük faydası oldu çünkü bizim kitap okuma tembelliğimiz var. Ben ilk defa kitap okudum. İyi ki de kitapları okudum. Çok da keyif aldım. Şimdi kitap okuma mutluluğunu da yaşamaya başladım. Ve başka bir şey mesela aldım. Benim yazım böyle değildi. Benim yazım daha kötüydü. Ben pandemide ders aldım.
Düzelttiniz.
Yazı yazma dersi aldım. Sırf Anıtkabir'e gideceğim diye yazı yazma dersi aldım. Sizin gibi dostlar benim elime defter verirdi. Vallahi yazı yazma dersi aldım. Yazım benim çok kötüydü. Onun için mesela burada kısa çalışma ödeneğinin mutlaka devam etmesi lazım. Ben yarın da bu konuda bir Ankara'da basın toplantısı yapacağım. Kısa çalışma ödeneği devam etmezse insanlar çok perişan olur ve paramparça olurlar yani. Çok üzülüyorum yani. Ve şurada bir sosyal devlet örneği şudur.
Efendim bir de
Bu konuyu inceledik. Almanya bir sosyal devlet. Bütün işletmelerin pandemiden önceki %70 cirolarını ödemelerini yaptılar. Bütün kiralarını verdiler. Bütün çalışanların maaşlarını ve tam olarak verdiler.
İnsanlar çok perperişan vaziyette. Ben de bunun için gerçekten üzülüyorum ve ekonominin çok daraldığını ben bakıyorum. Eskiden insanlar bir borç isterlerken bile bir rakam vardı. Şimdi çok alt rakamlarda borç isteyerek dayanışma içerisinde bulunarak insanlar birbirlerine yardımcı olmaya çalışıyor. Çok üzülüyorum.
Ekonomi demişken aklıma geldi. Birincisi sizin parti kurduktan hemen sonra bir icra haciz olayları gündeme geldi. Ona cevap verdiniz. Bir de şimdi bugün artık bu günümüz ekonomisinde bir ilçe teşkilatı kurmak bile zor. Türkiye Değişim Hareketi Partisi veya Türkiye Değişim Partisi, hala hareketi unutmamışız. Bu ekonomik kaynağı nereden alıyor? Tamamen örgütün, teşkilatın, Mustafa Sarıgül'ün gücü müdür? Yani biz bu sokakta konuşulan dedikoduyu söylemek istemiyoruz.
Genel merkezi tamamen kurucu arkadaşlarımız finanse ediyorlar. İlleri ve ilçeleri de tamamen görev arkadaşlarımız. Şöyle bir şey düşünün. 30 tane ilçede görev alan yönetici var. 30 tane yönetici adam başı 200 TL, 150 TL eşinden dostundan bulduğu zaman zaten görülebiliyor. Yani bir ilçenin devam etmesi 4 ile 6 arasında bir rakam gerekiyor. Kurulurken de zaten eş dost yardımcı oluyor ve tamamen bu toplumsal dayanışma. Başka türlü olmazmış. Başka türlü olmaz.
Peki efendim. Ayağınıza sağlık. Damga TV'ye, Damga gazetesine şeref verdiniz.
Evet, çok memnun oldum. Sağ olun, sağ olun.
Türkiye Değişim Partisi'ne başarılar. Sevgili Damga TV izleyenleri, bugünkü konuğumuz Türkiye Değişim Partisi lideri Sayın Mustafa Sarıgül'dü. Hem ziyaretinden dolayı hem televizyonumuza, gazetemize konuştuğu için kendisine teşekkür ediyor. Başarılar diliyoruz. Bir başka yayında görüşmek üzere.